Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun.
Tamam, başlayalım. Dur. Ne diyecektik lan?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Daha bir şey yapmadım ki.
Oy, pek tatlı maşallah.
Dur. Koltuk. Tekli koltuk. Hayır.
Akransınız benim uşaklar. He, keşke burada olsaydı oynardınız. Ama okulda şimdi.
Hayır.
Sen gitmedin mi okula?
Emin değilim.
Hiç mi gitmedin? 7 yaşındayım dedim.
Hayır. Dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Biz bir Tahir'e bakalım.
Hayır.
Basacağın zaman
Anneciğim, gel
Bu şeyi kullanırken elinden tutmam mı gerekir? Hayır. Büyüklük olarak mikro... Hayır. Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bir şey?
Niçin bir tanem?
Bulunabilir bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Artık baban yok.
Düşün.
Bunları söylemen sorun olmaz, tamam mı bir tanem?
Emin değilim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Babam yoksa?
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir bir şey mi bu?
Gideyim, burada kalırım ben.
Bu şey pil ya da... Hayır.
Kalamayız bir tanem, biliyorsun.
Hayır.
Peşimizi hiç bırakmayacak değil mi?
Hayır. Emin değilim. Tekli koltuk dedik arkadaşlar bu arada.
O bizim peşimizi bırakmazsa biz ondan kaçmanın bir yolunu buluruz.
Hayır.
En hızlı kim koşar?
Bu şeyin genellikle sapı var mıdır?
Ay ışığında uluyan kurt da mavi tüylü geyik.
Hayır.
En hızlı biz koşarız. Ve biz ikimiz seninle acayip yenilmez bir ikiliyiz.
Hayır.
Unuttun mu?
Genellikle değil.
Ve Tahir abi.
Birine hediye olarak... Hayır.
Ne gide Tahir abi?
Sen, ben, annem.
Hayır.
Biz üçümüz acayip yenilmez bir takımız.
Evet. Hayır. Hayır. Çalışma masasına bulunur. Hayır.
O zaman gel bakalım kaptan.
Evet.
Ben kaptan.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Nereye gidiyoruz biz?
Doğru bildi ya.
Ay ışığında uluyan kurt traktöre binecek.
Yaşasın!
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Helal helal.
Bir oyuna daha var mısın?
Helal. Akıllı çay.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne söylesek?
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Akinator'u soracağım.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ortalama bir mutfakta bulunur. Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Hayır.
Ha,
Hayır. Hayır.
Hayır. Emin değilim. Evet. Yumurtadan daha mı küçük?
Ha tamam.
Hayır. Çiftlikte bulunabilen bir hayvan mı bu? Hayır. Yeşil renkli bir şey mi? Hayır. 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 Dur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ne? Zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu? Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi mi acaba? Akinator.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Ne sorsak? Akıllı çay bardağını soyacağım.
Şimdi sen aklından bir şey tut.
Soyacağım.
Vallahi.
Hayır. Evet. Sokakta bulunabilir mi bu şey? Dur şunu bir izleyek Allah aşkına. Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet. Bilmiyorum. Hayır. Emin değilim. Evet. Emin değilim. Ay emin değilim dedim. Evet. Hayır. Sapı var mı? Hayır. Siyah renkli bir şey değil. Hayır. Hayır. Bunun hiç köşesi yok.
Ya sen bana bir yerden...
Uzun ince bir şey mi bu? Emin değilim. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Ne diyor lan bu?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
<laughs> Hayvanların ürettiği ya da hayvanların... Hayır. Evet.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Yapraklarım emin değilim. Ben niye emin değilim? Çay bardağının yaprağı mı olur? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hepsini biliyor ya.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay.
Kendimi soracağım arkadaşlar YouTube kanalımı. Hakkında mı? Tamam. Hayır. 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 İnsan değil bu. Hayır. Oğlum YouTube kanalımı elime alamaz. Hayır. Oğlum benim kanalım.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet.
Sen dur. Sen dur.
Hayır. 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 Ya ne diyorsun? Ne diyorsun? Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Her şey hayır diyen adam diyecek kesin. Bilemedin. Aşk. YouTube kanalımı yazıyorum.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Galatasaray.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne alaka lan?
Ya sen bana...
Galatasaray demeyelim de. Yatak diyelim.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır. Hayır. Hayır tabii ki de. Hayır. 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 Emin değilim. Hayır. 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 Herhalde değildir. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Hayır. Evet. Hayır. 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 Duvara ya da tavana. Hayır. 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 Uzun ve ince bir şey mi bu? Evet herhalde. Bu şeyle hayır. Ne alakalı?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ay senin. Bu değil. Yatak.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ne sorsak? Le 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 le. Sarı. Yok. Sapı diyor lollipop.
Şimdi sen aklından...
Evet. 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 Hayır. Evet. Hayır. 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 Ne hayır? Pişirmeden çiğ olarak.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Evet.
Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Hayır ya. Dört köşesi yok. Emin değilim. Hayır. Ne alaka? Hayır. Hayır. Ya emin değilim. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bunu bilemezse videoyu bitireceğim. Bilemedim. Videoyu bitirmeyeceğim ya da ya. Bilemedim. Pop yazacağım. Lollipop.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bu son olsun ama bak. Arkadaşlar bu son. Bu sefer kapıyı soracağım.
Şimdi
Hayır. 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 Aynen. Evet. Hayır. Lan duvara asılabilirdi.
ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dört ayı.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Hayır. Deliği var mı? Hayır. Hayır. Kapıyı ne yapacak? Hayır. Evet. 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 Hayır. Hepsinde yok ama bazılarında var.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet bildi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Yokum. Bak sen bilene kadar şey yaptım. Hep tekrar oynayalım mı diyorsun arkadaşlar? Bugünlük bu kadar olsun.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Şurada.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Görüşürüz. Sen bir...
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Tamam söz.
Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.